Yaşam sürprizlerle dolu. Yeni dünya evine giren bir çift ne yazık ki kanser korkusuyla yaşıyor. Çünkü 35 yaşındaki Tuğçe Kökçü isimli kadın evlendikten çok kısa süre sonra kanser olduğunu fark etti. Önce dünya evine girdi, sonra kemoterapiye başladı.
Süreç çok çabuk ilerledi. Kanser olduğumu çok çabuk teşhis koyuldu.
Ne hayattan vazgeçti ne de hastalıkla mücadeleden.
Ben MCA hastasıyım.
Önce dünya evine girdi, 4 gün sonra da kemoterapi görmeye başladı.
İkinci evrede. Ve ben uzun saçlı bir gelin oldum. Hızlı bir şekilde bir ay içinde evlendik, düğünümüzü yaptık ve işte cuma günü evlendim, pazartesi günü de ilk kemoterapimi aldım. Ama hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Her zaman iyi olacağım dedim.
İzmir'de bir lojistik firmasında çalışan 35 yaşındaki Tuğçe Kökçü, pet shop işleten 33 yaşındaki Şener Kökçü ile 8 Eylül 2017'de nişanlandı. 4 gün sonra ise göğsünde bir kitle fark etti.
Nişanımdan yaklaşık bir ay önce de çok yakın bir arkadaşımın göğüs kanseri olduğunu öğrendim. Bu sebepten dolayı her banyoda kendimi kontrol ediyordum açıkçası. Ve kontrolden sonra göğsümle koltuk altım arasında böyle yumurta büyüklüğünde bir kitle hissettim. Ultrasonlar çekildi, tetkikler yapıldı vesaire ve daha sonra kanser olduğum kararı verildi.
Kanser olduğunu öğrenen genç kadın saçları dökülmeden önce evlenmek istedi. Nişanlısı da bu dileğini yerine getirdi.
Çünkü ben kanserim, öleceğim diye hiçbir zaman düşünmedim. Çok büyük bir grip oldum. Uzun sürecek bu grip ve daha sonra bitecek diye düşündüm.
13 Ekim'de evlenen Tuğçe Kökçü 16 Ekim'de ilk kemoterapiyi gördü.
Tabii uzun bir süreç geçti. Hani baktığımızda şu an çok kolay anlatabiliyoruz ama şu an hiçbir şekilde bir metastas yok. Sağlığıma geri kavuştum. Her şey çok iyi şu anda. 3 ayda bir kontrollerim başlayacak. O yüzden mutluyum. Bu haberi almak zaten dünyanın en iyi haberi yani.
Sonunda o zor günleri atlattı. Hastalığı yendi Tuğçe Kökçü. Saçları da yeniden çıkmaya başladı. Sağlığın her şeyden önemli olduğunu söyleyen genç kadın tüm kadınlara meme kontrollerini aksatmamaları tavsiyesinde bulundu.
Biz gerekeni yapalım, kontrollerimizi yapalım, doktorlarımıza gidelim. Daha sonrasında onların eline bırakabiliriz yani.
Mesajım kanserden korkma, geç kalmaktan kork.